Sevgili yengeçler, Ağustos ayı yorumlarım için karşınızdayım. Özellikle aya 1'i ve 2'sindeki gergin iki günle başlıyoruz. Çünkü Boğa burcu üzerine Mars'la Uranüs kavuşuyor. Her birimizi etkiliyor ama size uyarılarım, insanlarla aranızı bozmamaya gayret edin. İnsanlara, özellikle arkadaşlarınıza, birlikte çalıştığınız kimselere, yakın arkadaşlarınıza, beraber yaşadığınız kimselere hayat parametrelerindeki değişikliklerinizi olumsuz yansıtmamaya çalışın. Kararlarınızı olumsuz yansıtmamaya çalışın. 11. ev alanınızda olduğu için ilişkilerinizi bozabilir, sinirsel gerginlikler yapabilir diye başlıyoruz. Aslında Temmuz'un son günü de bu şekilde bu etki altındayız. 30-31'inde cumartesi pazarda. Hızlı değişimler var hayatınızda, ani olaylar var hayatınızda ve bunlarla ilgili insanları germemeye çalışın. Hayatınızdaki değişiklikler özellikle onların statüsünü de etkileyebilir. Onların kendi kararlarında hani söylemleriniz onların yaşamına verdiği yönde farklı bir yön çizmelerine sebep olabilir. Özellikle ilişkilerinizi bozmamaya çalışın. Ayın 4'ünde Merkür Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Dolayısıyla sevgili yengeçler, günlük işler alanınız 3. ev alanına Merkür geliyor demektir. Bu da sizin ticaretinizi, işinizi, ikili ilişkilerinizi çok hızlandıracağı anlamına geliyor. Demek oluyor ki siz normalde sezgilerinizle başarı rotasındasınız. Bakın rota, yön belirleme kuzey ay düğümüyle ilgilidir. Yani bir hedef koydunuz, bir hedefe doğru ilerliyorsunuz. Arkadaşlarınızın ayağına dolaşabilir diyebiliriz. Bu ay özellikle sadece biri ve ikisi için söylemiyorum. Bu ay hiç arkadan iş çevirmemeye gayret edin. Elbette yapmazsınız ama en azından dedikodu yapar durumuna düşmemeye gayret edin. Çünkü çokça gergin açı var aralarda, söyleyeceğim. Biri ve ikisine bu sebeple dikkat edin. Arkadaşlarınızın rotasına engel olmamaya, kendi rotanızı belirliyorken, hedef koyuyorken, kendiniz tatile gidiyorken onlara engel olmamaya gayret edin. Ve 3. evinize Merkür geliyorsa bu sizin ticaretinizi, işinizi, alım satımı, kazançlarınızı hızlandıracağı anlamına geliyor. Gayet güzel. Düşündüğünüz pek çok şeyi gerçekleştirme aşamasındasınız. Bunu gösteriyor. Çabanız bu yönde, rotanız, hedefiniz bu yönde. Evet, düşündüklerim, aklımdakiler, kendimi geliştirmek için belki yeni eğitim, yeni kurslar, her konuda olumlu, faydalı, biraz stresli ama lehinize durumlar söz konusu. Merkür'ün 3'te bulunması, 3-9 aksını, bütün bunları fayda fayda olarak getiriyor size. Ve özellikle Boğa burcundaki Mars ayın 20'sine kadar size fayda olarak gelecektir. Çünkü 11. ev alanınızda.
Ama sonra 12. ev alanınıza geçiş yapıyor. Bu da 6 aydan daha fazla. 2 yılda bir gerçekleşen Mars retrosu var çünkü bu yıl. Mars ikizlere geçtikten sonra ayın 20'sinden sonra bir de retrosu var. Yani 2 ay düz gidiyorsa 2 ayda retro gider. Sonra tekrar toparlanır. Kabaca söylüyorum 6, 6,5, 7 ay boyunca Mars ikizler de sizin 12. ev alanınızda sevgili yengeçler. Dolayısıyla bu ayın başındaki günlerde stresliyiz. 1, 2, 4'ünde, hatta 3'ünde de diyebilirim. 7'sinde ve 9'unda ve 11'inde de diyebilirim. Çünkü 7-9 arasında Mars-Satürn karesi var. Yine söylüyorum, Mars bu durumda 11. ev alanınızda ilişkileri bozabilir öncelikle. Ve güçlü kişilerin desteğini alacaksınız. Aslında Satürn'ün güzel bir açısı olacak. Güneş-Uranüs karesi var ayın 11'inde ve ayın ortasına doğru güçlü kişilerin desteğini alırsınız. 7'sine dikkat edin siz yine, 9'una dikkat edin yine. Yaratıcılığınızı ortaya koyacak her türlü çaba peşindesiniz. Çok iyi. Çünkü bakın 7-9 arası aslında büyük kadersel değişim demek. Demek ki değişim var. Evet, düşündüklerinizi hayata geçirmek konuları. Ve tutkulusunuz, belki de evlilik düşünüyorsunuzdur. Kendinizle ilgili kimlik değişiklikleri. Ama ayın 11'inde Güneş-Uranüs karesi özellikle parasal anlamda risk almayın, kendi hayatınızla ilgili risk almayın diyor. Çünkü Uranüs nerede? Halen 11. ev alanınızda. Sürekli şartları, insan ilişkilerini, sürekli insanlara bakış açınızı, onlardan gelen desteği, her şeyi değiştirebilir ve hızlı değiştirebilir. Çevrenizde daima beğenilen birisiniz, takdir edilen birisiniz. Alternatifleriniz de pek yok. Yani sizin gibisi pek yok diye düşünülüyor bu dönem, Uranüs'ün burada olduğu dönem. Ama kendi kişisel kararsızlıklarınız yüzünden ilişkileri bozmayın. İlişkilerinizi sabote etmeyin. Özel olabilir, arkadaşlar olabilir. Karşı tarafa sürekli duygusal ataklar yapmayın, sorumluluklar yüklemeyin. Ayın ilk 15 günü için söylemiş oldum. Hemen ayın ortasındaki dolunaydan da bahsedeyim. 12 Ağustos'ta Kova burcunda, Kova burcunun 19 derecesinde bir dolunay yaşayacağız. Şimdi bu dolunay Kova'da olduğu için Kova'da, yani sizin 8. ev, başkalarının parası noktası, krediler noktasında ve de aslında Satürn'den bir olumsuz açı almakta. Dolayısıyla Satürnyen bir dolunay diyebiliriz buna ve Satürnyen dolunayları maalesef sevmeyiz, zorlayıcı diyebiliriz. Ortak para alanlarımızı tetikleyecek bir dolunay ve borcunuzla ilgili, parasal yapılanmayla ilgili, bankanızla olabilir, başkalarıyla olabilir, alacak verecek konuları, bütün bunlarla ilgili stresli olabilirsiniz. Bir krediyle başka bir krediyi kapatmak gibi bir alım satım işinin sonlanmasını beklemeden oradaki gelen paraya güvenip de stresle başkasına söz vermek gibi ve parasal konularda sorumluluk alacağınız bir dolunay olacak. Sonraki 14 gün boyunca bu şekilde.
Aslında buradaki stres Mayıs ayından gelen sizin için bu parasal sorumluluk diyebilirim. Çünkü ayın ortasında, Ağustos'un ortasında o 16 Mayıs Akrep ay tutulmasının acısı çıkar demiştim. Burası işte 8. ev alanınızla ilgili Satürnyen bir dolunay şeklinde. 15'i ve 18'i arası gayet keyifli. Venüs'le Jüpiter'in bir üçgen açısı var, Mars'la Plüton'un bir üçgen açısı var ve aynı zamanda Merkür-Uranüs üçgen açısı var. Ve burası güç sahibi insanların size destek vereceğini gösteriyor. Akıl vereceğini, destek vereceğini, stresinizi alacağını gösteriyor. Çünkü Jüpiter'in Koç'ta bulunduğunu unutmayalım, sizin kariyer noktanızı desteklediğini unutmayalım. Ve 20 Ağustos'ta da Mars İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Sevgili yengeçler, sonrasındaki işte 6,5-7 ay kadar bir süre sizin psikoloji noktanızda biraz güçlendirecek. Sonra biraz geriye doğru götürür. Sonra tekrar 12. ev alanında sizi sağlığınıza, ruh halinizdeki sağlığa kavuşturur. Ama burada yine de Eylül'de, Ekim'de Mars'ın retrosunu aktaracağım size sebebini. Mars ikizlerde diye bir başlık yapacağız. Yani ikizlerde tamamen retro değil. Bu 6 aylık, 7 aylık dönemin ortasında 2 ay kadar bir noktada retro. Gölgeli dönemiyle birlikte 4 ay kadar biz bundan etkileniriz. İş ortamında kim sizinle, kim değil, kim sizden yana, kim değil ya da gerçekten fiziki şartlarda kaç kişi artık çalışacaksınız. Eylül'de, Ekim'de bunları göreceksiniz. Ama ruh haliniz yıpranır mı? Yıpranabilir. Çünkü Mars'ın burada oluşu kendimle savaş demek olabilir veya işte yaptıklarımı beğenmiyorum ya da geldiğimiz noktayı beğenmiyorum, kendini eleştirme noktası anlamına gelebilir. 23 Ağustos'ta artık Güneş Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Bu sizin için gayet güzel. İş şartlarınız değişiyor olabilir. Günlük işlerinizdeki bütün parametreler değişiyor olabilir. Özellikle işe gidiş geliş yönteminiz değişiyor olabilir. Metro, otobüs vesaire kullanıyor olabilirsiniz. Araç alacak olabilirsiniz örneğin. Ya da yöntemleriniz değişiyor olabilir. Satışta kendinize göre teknikler geliştirebilirsiniz. Kendi yaptığınız işlerde hızlı ilerlemeler var. Kardeşlerle ilişkileriniz kuvvetlenebilir. Kariyerinizde bazı noktalar kuvvetlenecek. Bazı noktalarda da Güneşin yılda bir kere burayı aydınlattığını unutmayın. Uluslararası başka ülkelerle olan ilişkilerde bir destek, katkı, başka ülkeye gitmek konusunda bir hevesli olma haliniz ve başka ülkeden güzel bir yanıt gelme durumu olabilir. Şartları çok zorlamayın. Durumları, şartları, çünkü Satürn her zaman gerginlik verir. 23 Ağustos'tan sonrası da gayet güzel. 24 Ağustos'ta Uranüs retro olacak 11. ev noktasında. Eski dostlar, eski ilişkiler ve bozduğunuz o ilişkiler var ya hani, işte o bozduğunuz ilişkiler de geri gelebilir. Çünkü Uranüs oradaki zorlayıcı etkisini bir tık azaltıyor. Aynı Satürn'ün retro oluşu gibi diyebilirim.
26 Ağustos'ta Merkür artık Terazi burcuna geçiş yapıyor. Bu size yeni bir aşk habercisi sevgili yengeçler. Yuva kurmak isteyebilirsiniz. Zaten hayatımda bir aşk ilişkim, sevgilim biri var diyorsanız işte onunla daha da yakınlaşabilirsiniz. Evlilik teklifleri havada uçuşabilir ya da zaten evliyiz yıllardır artık kimse kimsenin aşkı değil diyorsanız anlarım sizi, problem yok. <laughs> Aşk da eskiyebilen bir şey. O kadar da aşk adamı değiliz yani, Venüs bizi yönetse bile. Ama şunu diyeyim, yine de ilişkiler canlanabilir. Burada da biraz gayretiniz olsa iyi olabilir. Onun sevdiği güzel yemekleri yapsanız ne kadar hoş olur. İşte bu tarihlerde özellikle 26 Ağustos'tan sonra Merkür aşk noktanızda, çocuklar noktanızda. Çocuklarınız varsa özellikle güzel haberlerini alabilirsiniz. Merkür burayı canlı tutacak. Hedefleriniz doğrultusunda haberler alabilirsiniz. Çocuklar sizi gururlandırabilir. Onların böyle güzel beklentileri, güzel haberleri, sizinle güzel diyalogları olabilir, yakınlaşacaksınız demektir. 27 Ağustos'ta Başak Burcu'nun 3 derecesinde bir yeni ay var. Bu yeni ay sizin için yine günlük iş alanında artık daha hızlı aksiyon alacağınızı gösteriyor ve günlük işleriniz, 3. ev noktası, her gün gördüğümüz kişiler, komşuluk ilişkileri, bütün bunların güçleneceğinin bir garantisi diyebilirim. Kariyerinize özen gösterin, ticaretinize özen gösterin ve meslek hayatınızda hızlı, ani, beklenmedik bazı değişiklikler olursa bunları uyum göstermeye, bunların akışında kalmaya özen gösterin derim sevgili yengeçler. Problem çözmek sizin işiniz. Zaten problem çözmek konusunda fevkalade başarılısınız. Aşk ilişkilerinde özellikle gücü tercih edersiniz ve çevrenizde tercih edilen, beğenilen kişi fiziken de ruh halinizle de olmaya, takdir edilen kişi olmaya devam edeceksiniz. Bunu gösteriyor gökyüzü. Azıcık streslerin akışında kalalım. Çok o kadar da umursamamaya gayret edelim sevgili yengeçler. Umarım çok güzel bir Ağustos ayı olur. Sorularınızı bekliyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Temmuz ayını nasıl geçirdiniz? Temmuz'dan da haber verin bakalım kısaca şöyle bir iki kelimeyle. Onları da yorumlarıma bekliyorum. Görüşmek üzere. Ve Ağustos ayının çok güzel geçmesini diliyorum.
Ve.
Ağustos ayının 27'sinde de bu Başak Burcu'ndaki yeni ayla birlikte de biz de kendi eğitimlerimizi başlatıyoruz. Temel astroloji eğitimlerini 6 yıldan sonra yeniden başlatıyoruz. Dolayısıyla 5 ay boyunca temel eğitim, daha sonra 2 ay orta seviye, sonra da ileri astroloji eğitimlerim için bana her zaman başvurabilirsiniz. İletişim bilgilerim videomun altında. Görüşmek üzere, hoşça kalın.